Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte üç detaya bakacağız. Birinci detayımıza hemen başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son yine son şans kostümlere geldi. Ee, bir Daryl'ın kostümü böyle. Bu kostümler dışında da var. Ee, sonra bu bundan var. Colt var. Brock yani. Bir sürü kostüm var. Galiba bu Bibi falan da. Bibi, Tara falan da. Onlar da arkadaşlar şey hani son şans kostümleri. Ve arkadaşlar bakın. Burada birinci detayımız ne? Tıknaz Daryl'ı görüyorsunuz değil mi? Onu bitti. Size bir süre vereceğim. O süre içinde dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Bu Daryl'da bir şey var. Bence bu kadar süre yeter arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kardeşim biraz kaldı, özür dilerim. Arkadaşlar Tıknaz Daryl kostümünde gördüğünüz gibi Çin mantısı var. Hatta size şöyle kalemlerle göstereyim bakın. Ay pardon, şöyle yapalım hemen. Zaten görüyorsunuz bir Çin mantısı var. Sushi çubukları var. Sonra başka da var. Ee, bakın. Kutulu. Gördüğünüz gibi kutusu, kapağı. Yani ve arkadaşlar bu Çin mantısı adı üstünde ve arkadaşlar Jessie'nin kostümünde hoş geldin Çin. Bu bu arkadaşlar oyun Çinlilere özel bir oyun bence. Yani ben, ben öyle düşünüyorum. Bakar mısınız? Hoş geldin Çin demiş yani. Niye Türkiye demiyor? Bu Türkiye'nin ne ayrıcalığı var? Onu söyleyebilir miyim? Kardeşim de yanında. Bakar mısınız yani? İki detayımız buydu. Yani bence arkadaşlar bu kötü bir şey. Bakar mısınız ya? Allah aşkına. Türklere bir, bir kere bir tane kostüm getirmediler ya. Türklere bir tane kostüm getirmediler gerçekten. O yüzden e, yani çok üzülüyorum. Birazcık duygulandım, evet. Ve arkadaşlar bakın bazı kostümler de var. Mesela bakın bu kostüm niye e, bu kostümlerde fark edebileceğimiz başka şeyler de var. Bakın şöyle şöyle yapalım. Daryl hemen. Başka detaylarımız da var arkadaşlar. Ben şu anda üç tane dedim ama nerede Daryl kostümü? Arkadaşlar hemen bir dakika şöyle şey yapalım da. Bakın Daryl'ın arkadaşlar hemen şu kalemle göstereyim. Burasında bir göz görüyoruz.
Ama bu gözün bu tarafta da olması gerekirken bu tarafta bir göz yok. Yani arkadaşlar bu da bir detay sayılır bence. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Bunu hepimiz görüyoruz. Crow'un şeyi. Demek ki arkadaşlar bu bir gemicinin bir e, ne denir? Yardımcı tarzı bir şey değil. Ve arkadaşlar bir detayımız daha var. Bir dakika. Ve arkadaşlar bir sonraki detayımız da şu. Gördüğünüz gibi bu Tara kostümünde Tara'ya arkadaşlar şu hizaya buraya doğru çevirdiğimizde, yani bu bölüme doğru çevirdiğimizde bakın şu kartlarına bakmanızı istiyorum. Bakar mısınız? Kartları yavaş oluyor. Ama tam şu tarafa doğru döndüğünde hızlaşıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Ama bıraktığımızda normal hızına dönüyor. Ama bu arkadaşlar sadece bu kostüm oluyor. Ama Tara'nın başka kostümü varsa da bilmiyorum. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Amber nerede? Evet. Amber'ın arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama hiç kostümü yok. Evet. Niye arkadaşlar bilmiyorum ama bakın e, elbette ama bir gün getirecekler. Bunlar sadece böyle küçük detaylar. Böyle mesela atıyorum e, burada ay şu şöyleydi bu böyleydi detaylar değil tabii ki de. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.